Değerli izleyiciler, Kibya Haber Ajansı canlı yayın stüdyosundan yayınımızın ikinci bölümünde yine sizlerle beraberiz. Ben Nilgün Serimoğlu ve bugünkü konuğum İstanbul Uluslararası Opus Amadeus Oda Müziği Festivali ve Opus Amadeus İstanbul Uluslararası Org Festivali'nin organizatörü ve sanat yönetmeni Mehmet Mestçi. Mehmet Bey, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok hoş bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Ee, sizi dinlemek büyük bir zevk.
Sağ olun.
Nereden devam edelim?
<coughs> Eee, Macaristan yıllarından bugüne geldik.
Evet, günümüzdeyiz artık.
Eee, evet, e, flütü ba- bırakmak zorunda kaldım retina dekolmanı sorunları yüzünden ve evet, evet, evet.
Filmleri çektik. <laughs>
<laughs> Filmleri çekerken neler de çektik. Onlara artık girmeyelim çünkü konumuzu çok aşacak.
Evet, evet.
Başka e, sohbetlerimizin konularından biri olsun o diye düşünüyorum.
Evet, zaten sohbetinize doyamadık. Sizi artık sık sık görmek isteriz. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Ee, ben Türkiye'de, Türkiye'ye döndükten sonra yurt dışından e, dedim ki kendime, yani bir iş yapmak lazım. Yurt dışı bitti. Flüt diploması aldım. Fakat flüt çalamıyorum. Sağlık sebepleri yüzünden. Ee, tabii ki sanat alanında kendimi ifade etmek isterim. Ne yapalım, ne ederim diye düşünürken aslında demek ki içimde yeşermiş de kendini belli etmesi, tık tık yapması için böyle bir ortam gerekiyormuş.
Evet, potansiyel hazır.
Sonra evet, dediğiniz gibi, dediğiniz gibi ve tabii ki iki bin on dokuz senesiydi geri döndüğüm yıl yurt dışından. Sonra, e, iki bin on yılının, e, Chopin'in, e, doğumunun iki yüzüncü yılı olması vesilesiyle dünyada pek çok etkinlik yapılacağını ben de biliyordum. Dedim ki iki bin dokuz yılındaydık daha Ekim ayında. Dedim ki, e, yani Chopin yılını biz de kutlayalım İstanbul'da. Çünkü İstanbul aslında biliyorsunuz Avrupa Kültür Başkenti oldu iki bin on senesinde.
Evet, evet.
E, bazı arkadaşlarıma danıştım. Dediler ki, e, sen gidip iki bin on Kültür Ajansı'nın danışma kuruluna bir dosya ver. E, ne yapmak istiyorsan. Ben çoktan konumu bulmuştum Nilgün Hanım. E, konum şuydu. E, Türkiye'nin, e, en uzun piyano festivalini yapmak istedim. Ve bir ay boyunca dokuz tane konser kafamda canlandı ve bunu hayata geçirmek istedim.
Bayağı kapsamlı. Bayağı kapsamlı.
Evet. Ve, e, dosyam kabul edildi ve Avrupa Kültür Başkenti tarafından desteklenen iki bin on Chopin Piyano Haftaları meydana çıktı.
Evet, bazılarına gelmiştik.
Ve bu benim hayatımın <laughs> iki bin on, e, yılında benim hayatımın ilk profesyonel aslında organizasyonu oldu bu. E, Chopin Piyano Haftaları.
E, ve e, çok güzel geçti. Macaristan'dan, Polonya'dan, Türkiye'den tabii geldiler, gittiler ve sadece Chopin'in eserlerine adanmış bir festivaldi.
Evet, ünlü isimler geldi.
Başka hiçbir besteci e, yer almadı festivalde. Bu bakımdan da bence bir ilktir. Yani tabii daha önceki yıllarda yapılmış e, festivallerde böyle bir çalışma uygulandı mı onu bilmediğim için başkasının hakkını hiçbir şekilde yemek istemem ama galiba tek bir bestecinin, e, tamamıyla tek bir bestecinin eserlerine adanmış belki de ilk festival olduğunu düşünüyorum.
Evet, konsept.
Evet, evet. Chopin'di ve Chopin olarak başladı, Chopin olarak bitti. Ee, ilgi gördü. Benim için tabii çok önemli ve çok destekleyici bir aslında yakıt oluşturdu içimde bu festival. Çünkü ondan sonraki senede zaten okulundan mezun olduğum ve hani müzik tarihinin en önemli, en çılgın virtüözü olarak kabul edilen Franz Liszt'in doğumunun iki yüzüncü yılıydı. Ve çok tesadüf oldu, ikisi üst üste geldi.
Evet.
Liszt Festivali daha da güzel geçti. Yani İdil Biret'i ağırlamanın büyük onurunu duydum mesela.
Ya, ya.
Ee, Macaristan'ın,
Liszt'in eserlerini falan komple kaydetti zaten.
evet, Liszt, Liszt Beethoven'ın e, senfonilerinin Liszt e, piyanoya uyarladığı bir çalışması vardı. Onları ilk galiba C D'ye kaydeden sanatçımızdır İdil Biret.
Evet, İdil Biret yaptı onu.
Çok başarılı kayıtlardır. E, ve Liszt Festivali yaptık Chopin Festivali'nden sonra. Sadece Liszt'in eserleri seslendirildi yine. Çok değerli sanatçılar geldi gitti. E, e, ve e, bu festivalde tamamlanınca e, tabii beni aldı bir düşünce. Çünkü konulu festivaller, yani Chopin çok şanslı oldu iki bin on. Doğumunun iki yüzüncü yılı. Ertesi yıl gene şansımız oldu. Liszt'in doğumunun iki yüzüncü yılı. iki bin on ikide açıkçası bulamadım. Yani böyle tamamıyla kendisine adayacağımız bir festival olan bir besteci bulamadım.
Farklı bir, özgün bir konsept olamadı tabii.
Evet ama e, o senede e, e, çok değerli dostum e, Murat Bey, Murat Katoğlu.
Hı.
E, kendisi zaten bana salonunu açarak çok büyük bir jestte bulunmuşlardı. Yani benim ilk festivallerimde çok destek oldular. E, gerçekten müteşekkirim kendilerine. Ayrıca e, yakın zamanda kaybettiğimiz çok değerli yazarımız, entelektüelimiz ve e, müzik yazarımız Ahmet Say bana çok destek olmuştu festivallerimde.
Ya, ya Ahmet Say, evet.
Tabii, tabii. Ve e, yani Murat Bey'le konuşurken de dedim, e, oda müziği yapabilirsin dedi festival ya da oda müziği üzerine dedi odaklanabilirsin. Ve iki bin on ikiden itibaren de bugüne kadar büyük zorluklar da olsa büyük mutluluklarla da getirdiğimiz Opus Amadeus Oda Müziği Festivali doğmuş oldu.
Değil Oda müziği kültürü bizde çok yaygın değildi. Yani e, siz bunu daha çok başlattınız denebilir festivallerle. Yani vardı ama yani bu kadar e, etkin değildi.
Tabii.
Oda müziğinin bir takım avantajları da var tabii. Daha fazla, e, daha kolaylıkla gidiyorsunuz büyük orkestralara göre, değil mi? Yani daha e, minimal ölçülerde hizmet bir yerde müzik hizmeti götürülüyor.
Evet. Tabii, haklısınız. Yani, eee, oda müziği her yerde yapmak mümkün. Hani bir bir apartmanın girişinde bile yapabilirsiniz.
Evet. Evet, enstrümanını alıp gitmek gibi.
Kendi odacığınızda bile yapabilirsiniz. Tabii, tabii. Aynen dediğiniz gibi. Eee, dolayısıyla çok daha esnek bir mekân, eee, olanağı sunuyor size oda müziği. Aynı zamanda, hani, maddi olarak da mesela mahallenin bütün senfonilerini çaldırabileceğiniz bir festival yapmak yerine Eee, yani bizim kendi ölçülerimize de uydu açıkça söylemek gerekirse. Bir de şu var Nilgün Hanım, oda müziğinde gerçekten içine girdikçe daha çok ve daha kesin görüyorsunuz ki milyonlarca eser var oda müziğinde. Bir okyanus.
Değil mi?
Yani keşfettikçe daha da açılıyor. Daha çok açıldıkça daha da heyecanlı oluyor.
Farklı bir kültür. Yani müzik içinde müzik.
Eee, evet, yani çalınmadık, Türkiye'de seslendirilmemiş o kadar çok eserler var ki. Hani bizim amaçlarımızdan bir tanesi de Opus Amadeus Oda Müziği Festivali olarak Türkiye'de hiç seslendirilmemiş başyapıtları ya da çok iyi eserleri dinleyiciyle buluşturmaktı. En başından bu yana diyebilirim. O bakımdan bu bizim için de hani önemli unsurlardan ve faktörlerden bir tanesidir. İlk festivalimizden bu yana hep ben buna dikkat ettim. Bach'ın hangi çalınmamış eserini biz seyircilerle buluşturabiliriz? Beethoven'ın hangi eseri ilginç olabilir? Ve bu tabii çok keyifli, zevkli bir sanat yönetmenliği aslında çalışması yaratıyor size.
Bir de algılama gücü.
Dinliyorsunuz, tartıyorsunuz, e, sanatçılarla konuşuyorsunuz, onlardan fikir alıyorsunuz, siz onlara fikir veriyorsunuz. Tam bir oluşum süreci yani bir konserin, e, programın içeriğinin oluşma süresini yaşıyorsunuz, sürecini.
Empati gerekiyor. Yani bu empati içinde yani bir takım incelemeler. Peki e, bu konularda istediğiniz cevabı bulabildiniz mi? Yani siz yaptınız, güzel verdiniz. Karşı taraftan gelen beklediğinizin ne ölçüde karşıladı?
Şimdi şöyle, sanatsal açıdan, e, her zaman için çok mutlu olduk yaptığımız konserlerle. E, sanatçılarımızla da gurur duyduk. Gerek ülkemizin değerli sanatçıları.
İzleyici açısından
İzleyici açısından en başlarda belki bazı mekanlarda, e, Gerekli izleyici sayısına ulaşamadık. Ancak mesela şöyle bir örnek vereyim. E, iki bin on dört senesi galiba e, Karaköy'deki Aşkenaz Sinagogu'yla e, çalışmalara başladık.
Hı.
Kendilerine de teşekkür ediyorum çünkü bize e, her sene e, bir konserlik bir olanak sundular. Tabii darbe vurdu e, koronavirüsü ne yazık ki. Yani her taraf kapanınca kendileri de kapılarını kapattılar. Ama ilk konserimizde müthiş bir İtalyan yaylı çalgılar triosu gelmişti. Keman, viola ve e, kontrbastan oluşan.
Evet.
Cello değil, hep cello olur ama bu kontrbastı.
Haberini yapmıştık onun, evet.
Çok güzel bir konserdi. Fakat mesela elli seyirci falan vardı en fazla. Fakat ondan sonra insanlar daha çok duydu, daha çok sevdi. Ondan sonra sene yaptığımız konserde mesela bütün biletler satılmıştı ve hep öyle gitti e, Aşkenaz Sinagogu'nda. Dolayısıyla yıldan yıla, yıldan yıla seyircimizi de kazanabildik. Onları çok seviyoruz, çok saygı duyuyoruz ve ben hep e, içtenlikle sanki konserin başından sonuna kadar böyle bir sinerji yarattığımızı düşünüyorum dinleyicimizle. E, ve başka mekanlar da devreye girdi. Bugüne kadar getirebildik. Yani dinleyici açısından evet, İtalyan Kültür Derneği'nde iki bin on dokuzdu galiba.
Evet. İtalyan kültürde falan da yaptınız galiba. Evet.
Ee, evet, bir İtalyan trio gelmişti.
Evet, gelmiştim ona.
Harika bir konser olmuştu. Ee, onların da çok güzel bir salonu vardır. Yani amaçlarımızdan bir tanesi akustiği güzel salonlarda dinleyiciye müzik sunabilmek. Çünkü kuru salonlarda akustiği e, gerçekten doyurucu olmayan yerlerde müziğin keyfi bazen çıkamıyor. Ama biz bir de e, sanatçı da biraz zorlanıyor. Halbuki akustiği güzel olan yerlerde sanatçı da kendisinin daha fazlasını veriyor. Dinleyici de daha çok mutlu oluyor. Bu bizim en başından beri izlemeye ve hiçbir zaman sapmamaya çalıştığımız bir politikamızdı. Yani klasik müzik güzel mekanlarda yapılsın.
Peki İstanbul'da bu tür mekanlar yeterli olarak var mı? Veya var olan mekanlar cömert bir şekilde kapılarını sanata açıyorlar mı?
Yani aslında var diyebiliriz. Ee, mesela e, ya son on yıl içinde yeni mekanlar kazandı İstanbul. Mesela aklıma gelen bir mekan Borusan Sanat Evi.
Kazandı değil mi?
Güzel bir mekanları var.
Evet, Borusan gerçekten güzel şeyler yapıyor sanat adına.
Güzel programlar yapıyorlar. Evet, evet. Ee, Beyoğlu'ndaki mekan çok güzel bir mekan.
Aksanat falan, Akbank da galiba yapıyor bir şeyler.
Evet, orası da var, orası da var. Sonra mesela Şerefiye Sarnıcı, olağanüstü güzellikte bir mekandır.
Hmm.
Ee,
Tarihi mekanların zaten yani ruhu var. O başka bir şey.
tabii, tabii. Ee, şimdi duyuyorum ki e, Yerebatan Sarnıcı da tekrar bir restorasyon görmüş ve sanata tekrar açılacak.
Evet, evet. Oranın akustiği müthiştir.
Muhak, muhakkak, muhakkak.
<laughs>
Böyle irili ufaklı birbirinden güzel mekanlarımız oluşmaya başladı.
Eee, bazı, eee, belediyelerin salonları da güzel mekânlar sunabiliyor. Ama tabii ki İstanbul'daki tarihi kiliseler ve tarihi sinagoglar bence en önde geliyor. Çünkü akustiği hepsinin içinde çok çok güzel.
Evet. Evet, çünkü onlar org müziğine falan da böyle, e, uyarlanmış olduğu için yapılar, onlar da duvarlardan seken sesler çok güzel oluyor tabii.
Gerçekten çok güzel. Evet. Tabii, tabii. A Dediğiniz gibi, dediğiniz gibi.
O şeyler yılbaşılarında gen-, genellikle Noel'lerde gidip dinliyoruz. Gerçi son zamanlarda tabii bu pandemi falan bizi mahvetti. Çok fazla müzik mekanlarına gidemedik. Şimdi bu mekanlarda özel sektör yardımcı oluyor mu?
Yeniden açılırsa. Eee, yani bugüne kadar pek olmadı ya da olamadı.
Bizde o duyarlılık biraz az galiba, değil mi?
Hangisi bilmiyorum.
Yani sosyal sorumluluk projeleri
Eee, yani. Belki de ya da belki de oda müziği özelinde çok büyük bir ilgi uyandıramadık diyelim. Çünkü oda müziği Evet, haklısınız.
tanımadıkları bir şey olduğu için evet.
Yani klasik müzik evreni içinde en belki elit olan müzik türlerinden bir tanesi oda müziği. Yani hatta müzik, eee, diyelim, eee, içeriden müziği tanımıyorsanız, hani üstünkörü bir bilginiz varsa oda müziğinin ne manaya geldiğini bile bilemeyebilirsiniz açıkçası.
Evet.
Eee, dolayısıyla böyle bir ilgi şimdiye kadar göremedik ama bu bizi daha da çok kamçılandırdı. Yani sonuçta, eee, başka yollar aradık, başka şekilde çözmeye çalıştık. Daha çok ter döktük ama hep gerçekten dinleyiciye hak ettiği, yani İstanbul'un dünya ölçülerindeki güzelliğinin ve eşsizliğinin, eee, paralel olarak böyle güzel salonlarda yansıtılabileceği güzel programları her zaman için amaçladık ve yani bir tane konserimiz yoktur ki ben, eee, ben keşke bu programı yapmasaydım, eee, diyeyim.
Yok, tabii ki.
Yani hepsi bizi tatmin etti gerçekten.
Ve salonlar olarak da montür bir şeyi sunduğunuz zaman tabii ki o montür çok önemli oluyor. Ne kadar, e, değerli mücevher olursa olsun, değil mi? Onun için mekan olayı da çok önemli.
Tabii. Tabii, tabii.
Oda müziği de zaten, e, yani daha batılı kö-, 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 müzik kültürü olan toplumlarda aile müziklerinden doğmuş, değil mi? Herkes bir enstrüman alıp, e, şey yaparken.
Evet, ne güzel, evet. Çünkü televizyon yok, internet yok, eğlence yok, sosyal medya yok.
Evet, keşke de bizde de.
Aslında en güzel eğlenceyi bulmuşlar. Eğlence yok derken kendi içlerinde müzikle eğlenmişler. O da kendi odalarında baba işte klavsen çalmış, anne viyolonseli eline almış, çocukların biri keman, biri flüt.
Çünkü o
Bakmışsınız size oda müziği oluşmuş.
Evet, evet, evet.
Yani çok aslında masalsı ama son derece mantıklı bir çıkış noktası bu müzik alanı.
Ne kadar mutlu bir, e, combination yani.
Evet.
Sonra siz buna devam ettiniz. Şimdi onuncusu oldu, değil mi bu?
on birin onuncusunu de eee, kutladık.
Onuncu yapıldı. Şimdi on birinciye maşallah.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yani çok uzun soluklu diyebiliriz.
Evet.
Uzun soluklu organizasyon. Sizin bir de Org festivaliniz var.
Festivalimiz var, evet.
Biraz da ondan söz edelim.
Tabii, eee, Opus Amadeus Oda Müziği Festivali, eee, yıldan yıla gelişerek devam ederken, eee, çok güzel bir tesadüf oldu. Ben buna mucize diyorum. Hatta sosyal medyada da bu kelimeyi kullanıyoruz bu festivalde bir iki yerde.
Ee, şöyle, e, Harbiye'de radyo evinin karşısındaki e, Dame de Sion Lisesi'ni bilirsiniz. Onun içinde tabii çok güzel bir kilise vardır.
Hı hı hı. Orada çok konsere gittik, evet.
Saint Esprit Kilisesi.
Yalnız merdivenleri çok fenadır oranın, evet. Gerçi asansörü var.
Ha yok, orası Dame de Sion Lisesi'nin içindeki konser salonu.
Orası değil mi?
Orası değil. Dame de Sion'un hemen yanında aynı duvarı paylaştıkları e, okulla birlikte aynı sene kurulmuş ve aynı amaçla kurulmuş bir kilise var.
Ha.
İsmi de Saint Esprit Kilisesi.
Evet, evet, evet.
Biz orada konserler yaptık e, yıllar boyunca. İnanılmaz güzel bir akustiği var. Büyüleyici bir mekandır.
Hı, orada hiç konser izlemedim.
Olağanüstüdür gerçekten. E, birkaç sene evvel e, orada çalışan e, pederlerden bir tanesi, ben orada bir koro konseri yapmıştım. O vesileyle tanışmıştık. E, bana dedi ki, bizim bir de yukarı katta biliyorsunuz orglar hep kilisenin üst katında bulunur. E, güzel bir orgumuz var ve org tamir edildi dedi.
Hı, evet.
Restorasyon geçirdi. Önce çok şaşırdım. Dedim ki yani nasıl olur böyle bir şey? Yani org çalıyor mu? Çalış. Evet, hatta ben sana biraz istersen göstereyim dedi. Üst kata çıktık büyük bir heyecanla. Açtı, işte çalıştırdı orgu. Ee, ve çaldı. Yani ben e, olağanüstü bir mutluluk gerçekten rüzgarına kapıldım.
Org sesi müthiş.
Dedim ki burada org konserleri yapabilir miyiz?
Yani büyülü bir ses.
Sonra yapabileceğimizi gördük. E, kilise de onay verdi bize. Ve e, iki bin on sekiz yılından beri, e, on sekiz yılında ilk Türkiye klasik müzik tarihinin ilk org konserlerini ve org festivalini gerçekleştirdik. Org konserlerinin demek istemiyorum çünkü daha önce orglar kullanıldı. Yani Saint Antoine'da da kullanıldı, Saint Esprit'de de kullanıldı ama festival olarak Türkiye'nin ilk org festivalini yapmaya başladık. Ve çok değerli orgçular geldi. Fransa'dan, Macaristan'dan, Danimarka'dan, İtalya'dan, Türkiye'den çok değerli orgçular geldi.
Harika.
Ve daha ilk konserden büyük bir katılım oldu. Büyük bir gerçekten ilgi oldu. Ee, birbirinden güzel parçalar seslendirildi. Org repertuarının e, e, baş eserleri, yani bir Bach'ın Toccata ve Fügü ya da Widor'un e, o meşhur org eseri, Mendelssohn'un org sanatı, bunlar seslendirildi. Ve gençler çok ilgi gösterdi Nilgün Hanım. Daha ilk konserden, hayır, ya mesela bizim oda müziği konserlerimize gençler belli bir oranda gelirdi de o kadar değildi.
Kesinlikle.
Org konserlerine anında biletler tükeniyor mesela. Gençler çok ilgi gösteriyor.
Org müthiş bir şey. Evet.
Bir de tabii bizde çok tanınmadığı için o yüzden bir açlık da var.
Nedir diye mi?
Bir tanımak istiyorlar, keşfetmek istiyorlar haklı olarak ve keşfettiklerinde de büyüleniyorlar bana kalırsa.
Evet.
Org büyüleyici bir çalgı.
Gerçekten öyle. E, bir e, kilise var. Bu Galata'nın o yakınında. Ya, evet, evet, aşağıya inerken oranın e, papazı.
Saint Pierre ve Paul olacak aşağı inerken yokuştan.
Oradaki org, biz gittik gördük. Ben onları programa almıştım.
Ha.
Nilgünce programını yaparken. O orktan dünyada iki taneymiş.
Ha.
Galiba en büyük ork mu? Yani siz bilirsiniz diye diyorum.
Orada yani o kardeş okmuş, e, org. E, şeyde ve oranın papazı çok iyi bir org çalan bir kişi. Bana konuk oldu birkaç kez.
Peder Gandolfo mu kendisi?
Evet, evet, evet.
O benim festivalime katıldı.
A, harika.
İlk yaptığımız festivalin ilk sanatçısıydı hatta kendisi.
Çünkü deminden beri adını düşünüyorum, adını düşün.
Evet.
<gasps> Ne kadar Gandolfo ne kadar harika bir insandır.
Giuseppe Gandolfo olacak. Evet. Çok tatlı. Şu anda İzmir'de kendisi.
Biz ondan hatta konser yapacaktık. Bir türlü benim e, şeylerime uymadı. Hep içimde ukde olarak kalmıştır o.
Evet.
Büyükada'da falan da yaptılar onlar ama buradaki o şey müthişti.
Ha.
Biz gittik. Hatta Leyla Pekin vardır. Benim iyi, iyi dostumdur. O da bana çok gelmiş.
Evet. Soprano.
Soprano. Çok e, iyi bir müzisyendir.
Evet.
Onlar sık sık konser yapıyorlardı. Fakat orada o bize anlattı işte o orgun tarihçesini falan. O, e, o zamandan beri yani e, yani daha böyle hayran olduğum bir enstrüman oldu.
Evet.
Dediğim gibi insan zihni tanıdığını seviyor.
Evet.
Bu, bu bir gerçek, bir başlangıç.
Evet, tabii. Ama tanıştırılmak da başkalarının görevi olsun.
Fakat Maestro Gandolfo hala İstanbul'da mı?
İzmir'e taşındı kendisi.
İzmir'e taşındı. İstanbul için büyük kayıp.
Evet ama büyük bir şeref duyuyoruz çünkü kendisi ilk Org Festivali'nin ilk sanatçısı olarak katıldı.
Harika.
Çok güzel eserler çaldı. Hatta, e, gerçekten o kadar neşeliydi ki konseri, e, insanların bazıları yani böyle oturdukları yerlerden böyle dans ediyorlar gibiydiler yani.
Evet, evet, evet. Yani e, çok aşırı dinsel şey değil.
Çok da tatlı bir insandır kendisi biliyorsunuz.
Neler e, yani bana hatta notalar vermişti.
Hayır. Tabii.
Onları söyleyeceğiz diye filan. Harika şeylerdi ya.
Çok güzel.
Onlar müthiş müziklerde.
Evet.
Ya hakikaten yapamadık ondan bir konser ve Maestro'yu kaybettik.
<chuckles>
Bana üç kez filan konuk oldu.
Üç kez. Çok güzel.
Yani çok güzel programlar yaptık onunla.
Çok güzel. Çok da güzel konuşur.
Onların sonra evet ben şeyi kilisesine gittim, çekim de yaptım orada.
Çok keyifli bir insandır. Hı.
O sırada benim şey F X bir <chuckles> şey kameram vardı.
Ha.
Gerçi hiç kimse çözemiyordu, fazla fazla profesyoneldi. Ben çözebildiğim kadarıyla orada çekimler falan yaptım.
<chuckles>
Kilise de çok müthiş. Orada tabii ki müzik de yapılır, o orgla yapılır ve maestroyla yapılır yani.
Harika bir kilisedir. Evet. Evet, haklısınız. Çok güzeldir. Çok mistiktir yani orası da. Gerçek anlamda bir müzik, e, kaynak, yani mekan olarak orgun en güzel dillendirilebileceği kiliselerden bir tanesidir. Ama yanlış hatırlamıyorsam küçük bir kilisedir orası.
Küçük, küçük.
Evet. İnerken sağda da bir yokuş var.
Yokuştan inerken fakat o çok güzel bir bahçesi vardı.
Evet.
Hatta bahçede kediler vardı.
Evet, avlucuk vardır orada bir.
Fakat kedileri sonra galiba şikayet, şikayet etmişler falan. Maestro çok üzülüyordu. Onların baktıkları kediler vardı. Nedense oraya gelenler bayağı bir <chuckles> şikayet etmişler.
Evet.
Çok sohbetler etmiştik.
<chuckles>
Yani Org Festivali harika bir şey. Peki şimdi süremiz de azalıyor. Onun için gelecekte şimdi yakında ne planlarınız var? Siz mutlaka boş durmazsınız. Bunların dışında da bir şeyler planlıyorsunuzdur.
Yo, şöyle, öncelikle on birinci Uluslararası İstanbul Uluslararası Opus Amadeus Oda Müziği Festivali'ni planlıyoruz. Umuyorum ki Şubat sonunda ilk konserimize başlayacağız.
Çok güzel.
Ee, ve çeşitli güzel mekanlarda
Neler, nerelerde yapmayı düşünüyorsunuz?
e, mekan olarak e, e, yani mesela Deniz Müzesi ile çok güzel işbirlikleri, yani çok güzel e, bir mekan Deniz Müzesi.
Yani yok, aklınıza gelenler o kadar. Evet. Arkeolojide de yapılıyor galiba. Arkeoloji Müzesi'nde de, kap-, gerçi orada açık havada yapılı da, e, içinde kapalı bir kapalı yeri yok mu arkeolojinin?
Orası açık o. Kışın yaptığımız için bahar aylarında yani Arkeoloji Müzesi vardır ama bilmiyorum kullanıma açık mıdır yani sonuçta.
Yok galiba.
Ama gene işte e, akustiği güzel olan kiliselerle, sinagoglarla.
Süreyya falan oralarda yapıyor musunuz?
E, geçen sene çok güzel bir konser yaptık Süreyya'yla. Yani her zaman için e, bizim en sevdiğimiz mekanlardan bir tanesidir. Umuyorum ki yakın gelecekte tekrar birlikte yaparız konserler.
Çok güzel bir salondur orası yani.
Harikadır. Gerçekten Süreyya çok güzeldir.
Harika.
E, yani güzel mekanlar bulacağımıza emin olabilirsiniz ama şu anda hali hazırda bir konserimiz var. E, Org Festivali'nin kapanış konseri yirmi dört Kasım'da. Dünya, e, Macaristan'ın en sevilen ve son dönemde yetiştirdiği en entelektüel sanatçılardan Marton Borsányi gelecek. Kendisi orgçu, klavsenci, piyanist ve müzikolog. Ve çok entelektüel, inanılmaz İngilizce konuşur.
Ya, müthiş bir...
Türkiye'de de çok sevilen bir arkadaşımızdır. Ve ülkemizden İklim Tamkan kendisine bazı parçalarda katılacak, eşlik edecek. Dört el org çalacaklar bu konserde İklim Tamkan'la.
Evet.
O da değerli bir klavsen sanatçımızdır.
Bu kaçmaz. Evet değerli izleyiciler, bu konser kaçmaz.
Maalesef, maalesef bütün biletler günler öncesinden tükendi.
<laughs> Aa, hay Allah.
Evet, bu da kötü bir haber olsun.
Bu da kötü bir haber. Gel.
Çünkü Santa Maria Kilisesi zaten büyük bir kilise değil, yüz altmış kişilik. Dolayısıyla biletler hemen tükeniyor. Yani belki e, eğer hani şartlar el verirse, e, bütün dünyanın ve ülkemizin şartları, bundan sonraki festivalde belki org konserlerinin sayısı arttırılabilir ve bu şekilde daha çok org severe ulaşabiliriz.
İkincisini mi yap?
Ama son konserin de biletleri tükendi. Fakat e, gelecek Org Festivali için şimdiden zaten hemen hemen tamamlandı gibi kafamızdaki sanatçılar.
Evet, şimdiden yerimizi ayırtalım.
<laughs> E, ve tabii yani sordunuz, tabii ki büyük bir hızla hazırlanıyoruz Oda Müziği Festivali'ne, on birincisine.
<laughs> Yani.
E, onun dışında e, bunlar çok çok vaktimizi alıyor ve yani güzel gitsin, ümit ediyoruz gerçekten.
Gelelim önümüzdeki cumartesi akşamına.
Evet, <laughs> benim için tabii
Cumartesi akşamı e, çok güzel bir şey. Yani ülkemiz adına da çok hoş bir şey.
hmm, çok teşekkür ederim.
Sizi kutluyoruz. Sizin ağzınızdan duysun izleyicilerimiz.
Şöyledir, <laughs> tabii tabii. Ee, geçtiğimiz Temmuz ayında e, Liszt Enstitüsü Macar Kültür Merkezi'nden telefon aldım. Değerli Balázs Bey, Söyleşi Balázs beni aradı. Mehmet Bey dedi, biz size böyle bir ödül vermek istiyoruz. Önce yani kulaklarıma inanamadım. Ben dedim, takvime baktım bir Nisan değil, yani bu bir şaka mı diye sordum. <laughs> Hayır hayır dedi, hak ettiniz, şaka değil. Büyük bir mutlulukla kabul ediyorum dedim. Ve sonra Macaristan Cumhurbaşkanı imzaladı. Ee, e, şöyle biraz uzun, bazen unutuyorum ama e, şöyle <laughs> e, Macaristan Liyakat Nişanı Şövalye Haçı ismi bu.
Ödülün adını da söyleyelim. Yani şu anda e, stüdyomuzda bir şövalye var.
<laughs> Eskiden Şövalye Ivanhoe romanlarıyla büyüdüğümüz için <laughs> biliyorsunuz.
<laughs> Müzik şövalyesi. Harika. Biz de evet vallahi biz de size de gönülden alkışlıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah cumartesi akşamı da alkışlayacağız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, kendileri mi gelecekler, verecekler? Yani ödül alıyorsunuz.
Tabii tabii. Evet. E, Liszt Enstitüsü Macar Kültür Merkezi'nin müdürü Sayın Fodor Gabor gelecek. E, e, ve e, yani değerli konuklarımız olacak. Güzel bir resitalimiz de konuklarımızı bekliyor olacak. E, Fulya Sanat'ta.
Hmm.
E,
Resitalin konusu ne? Yani kim?
şöyle, e, yani konuşmaların yanında hani kuru kuru sadece konuşmalarla dinleyicilerimizi ya da davetlerimizi sıkmayalım dedim. Ve mini konser koyduk. Macaristan'dan çok ünlü bir ses sanatçısı geliyor.
Oh.
Kontralto Judith Reich. Ee, ülkemizin çok sevilen ve en önde gelen müzik insanlarından Serhan Bali. Aynı zamanda biliyorsunuz ses sanatçısı kendisi.
Hmm. Evet, bariton.
O evet, bariton. Kendisi İstanbul Opera Topluluğu'nun değerli üyelerinden e, bir sanatçımızla birlikte e, parçalar söyleyecek. E, Meltem Hanım, Meltem Ergin e, ve e, Jerfi Bey, Jerfi Aji piyanist, çok sevilen bir piyanistimizdir. Kendisi hem bu sanatçılarımıza eşlik edecek hem de Liszt ve Bartok'tan parçalar seslendirecek. Yani besteciler Macar ağırlıklı çünkü Macaristan'dan aldığımız için bu ödülü Macar bestecilere ağırlık verdik ama aynı zamanda Brahms'tan da parçalar seslendirilecek.
Çok güzel.
İşte Liszt, Bartok, Kodály, Macar halk dansları ve Brahms'tan oluşan güzel bir ufak bir mini konserimiz var.
Ya harikaymış gerçekten, çok güzel.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi ben de e, yani inanılmaz derecede mutlu oldum. Hatta çok e, sürrealist buldum bu haberi. Yani dedim nasıl böyle bir ödülü hak ettim, nasıl böyle bir şey olabilir?
Yani ha- hak etmeniz tabii ki.
Hani onlar da Macar sanatçıların yani e, çok istikrarlı bir şekilde yıllar boyunca Macar sanatçıları başarılı bir şekilde festivallerinizde tanıttığınız ve Türk e, sanatseverlerle buluşturduğunuz için e, vesilesiyle vermiş oldular. O yüzden hani e, yani bunu yaptığımızı biliyorum fakat hiçbir zaman ödül için yapmadık. Yani Macar sanatçıları İstanbul'a davet etmek benim için bir şereftir. Çünkü onların ülkesinde çok üst düzey bir eğitim aldık. Onların konser salonlarında müziğin ufuklarını, müziğin sonsuzluğunu en güzel şekillerde keşfettik. Sonuçta da ben Macar sanatçıları İstanbul'da ve Türkiye'de tabii ki tanıtmaktan, temsil etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Ve şimdi de bir ödülle aslında, e, bunu farklı bir boyuta taşıdılar. Ama hiçbir zaman, hani bazen çok büyük bir ödül alırsınız, e, sizin bütün yaşamınıza ket vurur, etkiler, hatta tembelleşirsiniz. Hani o kendi kariyerinizin artık en doruk noktası, yok, tam tersi, daha da heyecanlı ve daha da gerçekten neler yapılabilir duygusuyla, hem de nasıl yüklemez mi?
<laughs> Evet, artık ufka ulaştım. Sorumluluk yükledi değil mi?
Yüklemez mi?
Daha fazla sorumluluk.
Tabii.
O sanatçıları davet ettiniz ama onlar da size güvendiler. Sizin yani e, organizasyonunuzun düzeyine güvendikleri için geldiler.
Evet, evet haklısınız.
Kesinlikle.
E, çok da güzel organizasyonlarla kendilerini tam bir Türk misafirperverliği içinde ağırladığımızı da mutlulukla söyleyebilirim.
Harika.
<chuckles>
Gerçekten bize çok güzel anlar ya-, e, yaşattınız ve şövalye konuğumuz Mehmet Mestçi.
<chuckles>
Mehmet Bey, size teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ve Hibya Haber Ajansı'na çok teşekkür ediyoruz. Bize bu söyleşi fırsatını verdiği için.
Evet, çok değerli bir fırsattır. Hibya Haber Ajansı'na ben de çok teşekkür ediyorum. Daha nice değerli sanatçılarımızı, e, ağırlamanız ve bu kadar güzel söyleşiler gerçekleştirmeniz ümidiyle, e, gerçekten çok güzel, hayatımın en güzel konuşmalarından biri oldu diyebilirim. Beni çok geçmişe götürdünüz.
Bizim için de, bizim için de çok güzeldi.
Yani Macaristan yılları.
Ee, şimdi bu yayınımızı izleyemeyen, yolda olan, işte başka mazereti olanlar için söylüyorum. İnternetten hibya nokta com'a girdiğiniz zaman canlı yayın, bu yayınımızı ve diğer yayınları kolaylıkla izleyebileceksiniz. Yani ah kaçırdım diye üzülmeyin. Çünkü deminki söylediğim gibi diyeceğim, bu sohbet kaçmaz.
<chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.